Renk verdiler oğlum.
Görüş oku atayım mı?
Kanka açtım sayda girin.
İleriyi tarıyorum.
Oy. Hemen giriyorum.
Ohoy oka bak koyayım hayatımdan daha iyi.
Duman indi. Kuvvet işareti.
Güçlendirme attım.
Basın oğlum hiç korkmayın. Korkanın fırlaması olmaz.
Çocuğu olmaz. Korkan çocuğu olmaz.
B'de düşman görüldü. İş kafada bitiyor.
Helal oğlum.
Eyvallah.
Oğlum sen!
İçeride adam var, içeride adam var.
İki kişi orada.
Ne?
Helal lan.
Silah var.
Hepsi orada.
Oradaydı bu arada.
Helal.
Onlar da Bıdıl'dan gelecek.
15 saniye.
Kanka duşakabin tarafında adamlar.
Aga be.
Henüz kullanamam.
Jet taşıyacak hadi bakalım.
Jet duşakabinden geldiler.
Yok edildi.
Jet çıkman lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike açıkta değil mi?
Bekle.
Hayır hayır, açıkta değil, içeride.
Hayır hayır. Kapalı da kapalı da.
Kapalı.
Vay anasını be.
Oy oy oy.
Nasıl değmez o mermi? Ghost'la bu kadar ıska imkansız.
Helal be.
Helal oğlum.
Eyvallah. O kadar mesafeden nasıl değmiyor o mermi?
Bunlar aim geliştiriyor. Tak tak yapıyor mesela.
Sen gelip bir baksana, bak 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 şuraya bak.
Şok oku.
İçeri bak kutuda.
Reis onlar kırın.
Arkaya dikkat.
Jet şerifi bana ver takaslayak hadi.
Smoke attılar, pikleyemeyeceğiz. Geri dönün. Geri dönün.
O ne lan? O ne lan?
Geri dönün, zorlamayın.
O ne lan?
Smoke attı. Smoke attı, geri dönün.
<laughs> Adama vuruyorlar.
Uç bakalım.
<laughs> Vallahi.
Savaş sen ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Benim de oyun donuyor. 300'e düştü FPS.
Vallahi. Üçüncüde mi düştü?
Info yok, info yok.
Spike'ı yerleştir.
Evet.
Dikkat.
Allah'ım ya.
Duman atıyorum.
Neyse bir şey demeyeceğim. O ne lan?
<laughs> Jet her yerden yiyor
Evet.
Lan ben siz nasıl yiyorsunuz ya?
amına koyayım.
Helal be.
Oha, yaktım lan.
Kanka ben ona 2 vurduydum çünkü.
Tamam, adam da 148 vurmuştur işte.
Görüşürüz de Reyna.
10 saniye var canım.
Reyna izliyor musun?
Oha, Razer'e Sky geliyor aşağıdan.
Bakamadı, korktu.
Razer'e Sky geliyor. Info verdim.
Buraya.
Tavan 2.
3 kişi burada.
Biliyorsun
3 kişi burada. 3 kişi burada. Arkanıza dikkat. Jet arkanızda.
O da geldi, o da lamba.
Bak Jet arkanızda dedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bir daha skinle oynamıyorum ya. Hiçbir skin almayacağım.
Abi çözdü.
mermisi yokmuş ya.
Benim çöp oldu benim.
Jet güzel info verdim lan sana. Neden anlamadın lan Jet'i?
Eyvallah, güzel info verdin.
Ha.
Oyuncuların çıktığı yerleri saydım teker teker.
Hata. Hata.
Evet.
Eksik olan adamın nereden geleceğini öngördüm.
Hata.
<laughs> Sen onu bilmeden mi söyledin?
Hatasız kullanmaz.
Evet, bilmeden söyledim.
<laughs> Hata yapmamak
Hatasız kill olmaz.
Öngörüp söyledim oğlum.
Allah'a mahsustur. Hata yapmamak Allah'a mahsustur.
Hata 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 deyip kaldım ya.
Ne oldu lan Jet?
Olmaz.
Ne oldu lan?
Oha.
Bak.
Hatasız kul olmaz diyecekti. Hatasız kül olmaz diyor.
Nasıl kurtardım ama?
Vallahi reflekslerine hayranım.
Smoke attı.
Tamam.
Zorlama. Aha zorladı.
Bu çocuğu.
İleriyi tarıyorum.
Oha.
O neydi?
Duman indi. Buldum.
Ay.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Uzun uzun da iki kişi var.
Spike B'de düştü.
Allah'ım.
Siz uzuna bir odaklanın.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Lan.
Site var.
Şunu çıkar artık şurada.
Sola.
Oğlum spike almamışım.
Sola Reni.
Spike bende.
Lan adam burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Vandal'a geçeceğiz.
Oğlum site'e atlıyorsunuz da Raze'e piklemediniz ya.
Olacak.
Aslında hiç değilim ha.
Smoke'layamıyorum. Site'e gidiyoruz hadi.
Hiç konuşmuyor abi.
Allahu Ekber.
Kanka doğru diyor.
Adam hepimize sapladı.
Harbi aha.
Spike düştü.
Spike diye bende.
Bunu kullanamam. Şok oku.
Arkaya dikkat.
Rock.
Şok oku.
Aynısını diyecektim tam da.
Görüş sağlıyorum.
Burada.
Benim son ben o Vandal'ı alayım.
Tamam öldü.
Ah.
Aldım aldım.
Can can can. Kur.
Dolduruyorum.
Heaven'a bak, Heaven'a bak, şuradan Heaven'a pikle.
Hemen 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 hemen.
Şuradan Heaven'a pikle. Şuradan Heaven'a pikle. Heaven lazım.
Bir düşman kaldı.
Heaven. Bak info verdim sana. Oğlum info veriyorum aslında.
Tamam reis. Tamam reis. No problem öldü.
Onu da bilmiyordum bu arada. Adam var mı diye.
Görüş sağlıyorum. Kuvvet işareti burada. Drone gönderiliyor.
O kapıyı açacak o ya mutlaka.
Yerleştirilmiş.
<laughs> Geldi.
Arkamız geliyor.
Ah dönemedim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Lan. Arka arka.
Duman atıyorum.
Gene
Girdim kuruyorum aşağı.
Açacaksa.
Kuramıyorum yanda.
TP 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 girme girme.
O bunlar Ares Odin falan.
Spike al dön, Spike al dön. Dön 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 dön.
Vuruşu izle Reyna. Reyna vuruşu izle.
Abi dönme dönme.
TP dön.
Dönme dönme gel abi.
TP dön.
Ah be sıyırdı.
Gözünüzü seveyim TP dön. TP dön. Hadi.
Helalsin Reyna.
Abi bence dönmeyek.
Bence dönelim. Orba oluyor.
Dönme dönme ya. İki kişi kaldı.
Dönüyorum ben. Dönüyorum,
Dön dön dön.
Aa
çabuk oynayın.
Spike bende.
Aga be. Sen dön soba.
Spike yerinde.
Sova ölme.
Lan uzun orada değil.
Ultim hazır. Görüş sağlıyorum.
Uzundaydı en son.
Tamam tamam sıkıntı yok abi o.
Hızlıca dönebilirsin.
O TP atmadı zaten ya. O büyük ihtimalle ya arkadan gelecek ya da TP atmadan gelecek.
Uç bakalım.
Yani şuradan gelecek. Bak o TP atmadı.
Şuradan gelecek.
Oradan gelecek, o TP atmadı.
Sen gösterme. Benim canım az, ben gösteririm.
Ne gösteriyorsun?
Mantıklı. Mantıklı. Geldi.
Tamam gel göster.
Helal be.
helalsin be.
Benim canım az ya, adam vuruyor. Ben anlamadım ki bunu.
Oo.
Ne dersin drone? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Ses yok la. Adamlar burada değil.
Bence artık bu.
İki hamam ikisinde de 50 vurdum.
Spike ben.
Spike A'da düştü.
Ama reis bak side içi giriyorlar.
Geliyorum ben.
Şok oku.
Aşağıda aşağıda kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ha gayret.
İleriyi tarıyorum.
Helal.
<laughs> Ölmüyor, ölmüyor.
Mustafa çöz Mustafa.
Abi biz çözüyorduk.
Mustafa yapma.
Şaka yapma.
Gel sana vereyim Jet.
Olur. Eyvallah.
Ben silah bakmaya çıkacağım.
<laughs> Allah'ım.
Bir şey diyeceğim, bu 17 yaşındayım diyen kimdi?
Bendim.
Benim.
Abi senin sesin var ya benden 20 kat büyük geliyor.
Ben de
Senin ses kaç Sage? Ay yaş kaç?
<laughs>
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 Videonun başı belli oldu. Sesin kaç?
Senin sesin kaç?
Senin yaş kaç Sage?
27 abi.
Oha aramızda 10 yaş var.
27 abi.
Ama ne bileyim bu eleman ben...
Buldum.
<laughs>
Neyse tamam abi özür dilerim.
79.
Ben boşuna demedim ama Sage Atatürk zamanından kalmış işte bak haklıymışım.
Adamlar A döner mi TP'den?
Gösterme, o gelecek zaten.
Vallahi döner.
Canım 99 kaldı.
Bıçak atamadım Geo'ya.
Vandal var mı ya orada?
Görüş sağlıyorum.
Var var, Reis'in ölüsünde var. Pencereye çık şurada.
Spike yerleştirildi.
Lamba dedim ama ben.
Lamba artı bir, lamba artı bir.
Bir düşman kaldı.
Yenildi.
Hamam. Last one hamam.
Gel.
Ama hiç hiç canı yok. 127 benden.
Bu arada infomu beğendin mi Reyna?
Gel yarısını da sen otur gel.
Reyna infomu beğendin mi?
Otur otur.
<laughs>
Beğendim abi.
Abi tekrar kör info verdim.
Olmadı. Drone gönderiliyor.
Bilmiyordum orada olduğunu.
Azdıkım azdık.
İzle vuruşu izle.
Gereksiz.
Ses verme. Gösterme gösterme gösterme.
Bridge bu benden sağ gelsin. Brimstone. Ayağı ama.
Şok oku.
<laughs>
Konuşmaktan oynayamadım.
Şok oku.
Ah 87 vurdum Jet.
Vay abime 3 kişi saldırdı ha. Oo.
Artı bir ben.
Bir kişi daha var. Kayo var orada. Kayo var. Kayo Kayo.
Abi Kayo yer değiştirmiş. Kayo uzuna ne? Aşınlanıyor mu bu adam?
Aşınlanıyor mu ya?
Sky var lan uzunda. Aha vallahi uzundaymış Kayo.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Uzun taraf.
Spike B'de düştü.
Kulavananı kim?
Rakip kendinde görünüyor.
Yengen yengen.
What the fuck'ı kabul etmiyor lan oyun. What the hell'i kabul ediyor.
Harbiden Kayo niye var ya?
Oğlum ben Odin'i almayacaktım ya.
Ver bana, ver bana. Ver bana.
Silah var.
Gel, gel.
Al al vandalı.
Odin. Vereceğim mi?
Paranız yok. Al. Al al.
Ya alsana Vandal'ı.
Paranız yok paranız.
Benim var.
Ha, almışım lan.
Var mı? Eyvallah.
Ama
Ben silah almadım.
tamam şimdi o şerifi bana at. Şerifi bana at şerifi.
Al al vandal al al.
Ha, mal nerede?
Görüş sağlıyorum.
Ha, güzel oldu.
Kral nerede?
Sevdim.
Ben Sagen'i yalnız bırakmam. Bura. Burası. Çok iyi. Kaya'yı öldürmemiz ya da ultisini bitirmemiz lazım.
Yakın, çok yakın.
Tamam kanka.
Spike yerleştirildi.
Sky'ın canı yok. Kayo da oradaydı.
Adamın üstüne eğledim ya.
Duman indi.
İkisi de uzun tarafı.
Smoke içi.
Bir düşman kaldı.
Tamam oturun biriniz. Biriniz oturun. Helal lan sana.
Oturma. Çözme çözme.
Yarılacağım.
Maç uzasın, maç uzasın.
Abi uzamasın.
Hayır, hayır.
Abi uzamasın. Benim yeğenim uyuyacak.
Ha, tamam, haklı sebep var.
Zaten yeğenim uyuduktan sonra tekrar gelirim ben oyuna.
Plan elinizde patladı.
Yeğen kaç yaşında?
Abi 3,5 Şubat'ta 4 olacak.
Maşallah Allah başlasın.
Maşallah. Allah analı babalı büyüsün.
Amin.
Beyler ben yarın işe gitmem lazım, o yüzden son elim.
Sorun değil. Şu an ne küfrediyor ha. Odun çektim.
4B1A mantıklı.
Bence de.
4A1B.
Bunu 20 yazmış biri.
<laughs>
Reis geliyor. Reis geliyor.
İleriyi tarıyorum.
Ben ultimi atayım artık son tur ya.
Görüldüler. Şok oku.
Sadece Rezil Jet'e gel.
A'da düşman.
Hamamdan gelen var galiba.
Geliyorum ufaktan.
Sage bana bassana.
Bıçak deneyeyim mi? Bıçak deneyeyim mi?
Reyne'yi alırsın. Alırsın canım.
Uç bakalım.
Reis kayıp tutmuş Jet.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Eyüp be.
Hay aman.
Ahlıyor. Ah.
Brimstone'u daha komik. Brimstone'u. <laughs>
Kral.
Tamam, bitirdim. Şey.
Ellerinize sağlık beyler. Çok memnun oldum.
Elinize sağlık. Ben de çok memnun oldum.
Savunucular kazandı. Sıkıldım.
Hayırlı akşamlar.
İyi
Hayırlı.
Hayırlı akşamlar Allah.
akşamlar.
Kimler çıktı?